Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Berk abime gidip Manchester City Liverpool maçını açtıracağız. O zaman herkes bu maçı şu an bekliyorsa hadi gelin gidip açtıralım. Çimlere basmıyoruz. Bu arada saat çok geç. O yüzden özür dilerim bu kadar geç saatte video attığım için. Arkadaşlar burada bir Enderman olması gerek ama Enderman galiba gitmiş ve bize bizim soyumuzu tüketmek üzere. Arkamızdan da çok güzel bir şarkı var. Arkamızda şarkı söylüyor Burak. Evet gidiyoruz. Burada anormal bir kedi gördük az önce. Zıpladı, ters takla attı. Yine hemen. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şansımıza bakın, sıfırıncı kattayız. Şansımıza. Gelin gidelim. Evet. Burada bastım.
Arkadaşlar benim yüzümü görmek istiyorsanız on bin like atın.
<laughs> İyi arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Birader bir dakika, ne oluyor? Kanka ne oluyor lan?
Oğlum dur. Zıplama. Oğlum açıldı.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor lan? Oğlum ben bilmem, gelin gidelim lan.
Oğlum ben de bilmem.
Arkadaşlar az önce bir şey yaşadık. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi gelin gidiyoruz. Bu arada kramponlarıma bakmayın çünkü bacaklarımı bağlayamadım.
İmzalı.
Evet gidiyoruz. Bu arada sizin için,
Abi yuvarlanacak çocuk şimdi aşağı doğru.
evet arkadaşlar sizin için bakın akşam yemeğimi yemedim. Sizin için video atıyorum. Gelin gidiyoruz.
Oğlum yapma lan çocuğa.
Arkamızdan bir halim var. Hayır.
Birader maçı açtır sonra.
Şimdi geldik. Maçı açtıracağız. Evet geldik. Ve videomuzun sonuna geldik. Çok anormal şeyler yaşadık. Ama yine de ulaştık. Herkese görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.